Obezite merkezimizde dört tane endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzman hekimimiz tarafından ve beraberinde obezite merkezimizde görevlendirilmiş diyetisyen, psikolog, fizyoterapist, sosyal danışma uzmanı ve obezite hemşiremizle ve obezite koordinatörümüzle birlikte bu programı sürdürmekteyiz.
İlk başlangıçta e, iki yüz on bir kiloydum bu merkeze. E, dört veya beş ay gibi bir zamanım oldu. E, bu zaman içerisinde doktorlarımın bana olduğu yardımcı diyetisyen olsun, fizik terapi, e, psikolog doktorum olsun, hepsinin yardımıyla yüz seksen altı kiloya kadar düştüm. E, sistem çok güzel ilerliyor. Kilo veremez diye düşünmeyin bence. E, buraya gelip e, görmenizi tavsiye ederim.
Gayet memnunum. Gayet güzel. Çalışan herkese, doktorlarımıza, hemşire arkadaşlarımıza ve koordinatörümüze çok teşekkür ediyorum. Ayrıca jimnastik bölümünde katılıyorum, aerobik bölümüne katılıyorum, seanslarına katılıyorum. Çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Obezite merkezimiz multidisipliner hem kendi içerisinde hem de diğer branşlarla birlikte e, bir takip ve tedavi programı içermektedir ve ücretsiz bir e-hizmet vermektedir. Şehir hastanemiz açıldığından itibaren e, binin üzerinde hastaya hizmet vermiş olup hastaların takibi ve tedavi programları devam etmektedir.